Al götür dışarıda hallet Git, e, çekin Oğlum, Hayır. Dışarıda haber, edin, git, git. dışarıda hallet. Ben götürmüyorum edemez. ben sana götürme demiyorum. Al götür dışarıda hallet. Tamam mı? Dışarıda hallet. Burada değil dışarıda hallet. Dışarıda hallet. Dışarıda hallet. Taksim parasını istersin. Ver şunu on milyon. On beş milyon taksim parası. Dışarıda bulunsun taksiden üstüne. Ver on beş milyon. Ama hepsini götür, birini değil. Hepsini götüreceksin. Her gün her gün oynamaktansa tut. Al, al şu Al milyon da bizim paramız al. Götür, al. Ona göre. Aha inanmıyorsun. Bak. Sabah 50 milyonu vardı, ben götürdüm. İki sıra aldım. Bir 10 milyon ulaşımı verdim. Aha, olan paramız buydu. Yapacak bir şey yok. Ha, verecek oğlum. bir şeyimiz yok yani. Götür. Verecek bir şeyimiz yok. Yok yani. Taksı Olmadığı ederim. için. Geleceğim yani ya. götür. Al, götür. Al götür. Almadığı için. Öyle Yok diyor Yok, diyorsun Bak, ya. Üstü, yok anlamıyorsun sen. Yani. Ama yok anlamıyorsun. Götür. Taksip parasını da İstediğin gibi götür. Vallahi bu saatten sonra yok gelerek. Olsa gene idare ederiz. Olmadığı için yok. Benim okul çocuğumun okul parasını bile götürdü. Aa bitti. Bitti yani. Şimdi, şu Şimdi şu. Kapat, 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 kapıyı, kap kap kapat şu kapıyı Şimdi kapat şu kapat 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 kapıyı. kapat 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 kapat. kapat kapat Al. kapat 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 апэмне болду эмне болду болдуне istemiyorum. болдуболду пак кит урмак истемен istemiyorum. брах бак брах урмак истемен Şurada. Kadın bana bir vursana. Bana bir vur. Bana bir vur. Allah'ın adını veriyorum ben. Ay bana. git şuradan ya. Sana bana. Bana bir vur. Şunu al götür. Şunu al götür. Nereye götüreceğim? Evinin içine nereye götüreceğim ya? Hadi seni bak. nereye götüreceğim onu nereye götüreceğim? Bana bir vur. Bana bir vurdu. Hadi bakalım bir vur. Sen ne çekiyorsun? Ne çekeceğim? Ya bak bırak, bak bırak diyorum. Yaklaşık üç senedir madde bağımlısı. Biz e, bir buçuk senedir, bir buçuk sene gibi bir süreç oldu bunu öğrenelim. Bir buçuk senedir de sürekli peşindeyiz. Bunu hiçbir şekilde maalesef önleyemedik. E, bu adli mercilerce, karakollarca, bu zaten e, Yavuz Selim Polis Karakolu'nda da bir dosyamız değil artık bir kulesel oluştu. E, Hakimlerle, savcılarla artık biz bir akraba olduk. Defalarca biz çocuğumuzu 9 defa hastaneye yatırdık. Bunun 4 e, defası... Ankara Numune Hastanesi Ahmet Eme yatırdık. İkisinde gönüllü olarak yattı. Birinde 21 günü tamamladı, çıktı, çıktığı gün başladı. İkincisinde 21 gün yatacaktı. 18. günde madde kullandığı için Ankara Numune Hastanesi Ameteme madde kullandığı için idrar tahlilinde çıktığı için çocuk atıldı. 7 günlük bir süreç geçti. 7 günlük süreç içerisinde bu tedavi oldu. 8. gün buna çip takıldı. E, telefon kartına benzeyen bir çip takıldı. Ee, ve biz geldik. Tekrar almaya gittik yedi gün sonra. Geldik geldiğimiz gün çocuk geri başladı. Aynı gün. Başladı oğlum niye içiyorsun bunu? Bak gittin tedavi gördün burası çok iyi bir hastane dediler. Biz olmadık imkanlarımızla zorlayarak gittik. Baba dedi içiyorum ama zevk almıyorum. Ve çocuk sürekli bunu içmeye devam etti. Çocuk kendisi hakime ben içiciyim. Ben üzerime isnat edilen suçları kabul etmiyorum. Çocuk zaten e, kollarında ve bacaklarında Eroni kendine enjekte edecek damar bulunamadığı için çocuk hayalarından kullanıyor. Ve üçüncü gün çocuk karnındaki çipi neşterle yararak çıkarıyor. Bu maddeden kurtulmamak adına. Yani benim bu aşamada benim e, kimseden maddi ve aynı bir talebim yok. Benim talebim sadece ve sadece çocuğumun bu illetten kurtulması ve biz tekrar 3-4 sene öncesi gibi 4 kişilik bir aile hayatı yaşamak istiyoruz. Ben Hiç çocuğumun anne demesini özledim. Gerçek bu ya. Ben çocuğun hali demesini özledim ben. Hiçbir şey değil. Anne bile demiyor bana artık. Hakaretlerin bini bir para. Eşime, bana ve kız kardeşime. Balkona çıkarıyor. Balkonda, beni balkonda geçen soyundurdu resmen. Bakın özür diliyorum ben bunu göstermekte bir şey. Eşim git diye düşünün. Şunu kaldırıyor. Eşimin sütyenini arasından cüzdanını alıyor zorluyor. Millet bu haliyle benim eşimi görüyor ya. Bir düşünün apartman dairesi. Bu haliyle eşimi görüyor. Benim çocuğum normalinde çok temiz. Ama ama bu illet benim çocuğumu öttünden bitirdi. Bizi bitirdi. Ne olur yardım eli uzatsınlar artık. Biz bunu çok yalvardık, çok bir yere başvurduk ama imkan bulamıyoruz. Ne olursunuz yani yardım eli verin. Uzatın ya hiçbir şey istemiyoruz. <laughs> Beş kuruş parasını istemiyoruz devletten. Biz, ne Hiç kimse biz, biz şu an iyice dipteyiz, tıkandık. Biz para veremediğimiz halde vermedi. Yani yok artık kıt kanaat sağdan soldan bularak geçiniyoruz açıkça söylemek gerekirse. Gene de buna nazaran kimse ben o, o, tür bir talebim yok. Bana bıçakla saldırdı, kavga ettik. Para yok dediğiniz zaman, krize girdiği zaman durdurma şansınız yok, durduramıyorsunuz. Anneye ana avrat küfür ediyor, bana, bana ana avrat küfür ediyor, kız kardeşine akla hayale gelmedik. Şu an eve gire, gidemiyoruz, Uban'dayız ve burada kaldık. Bu, bu saatten sonra da biz nereye gideceğimizi de bilmiyoruz.